Birer birer, biner biner, biner ölürüz.
Bak şu bebelerin güzelliğine, kaşı destan, gözü destan, elleri kan içinde. Kör olasın demiyorum, kör olma da gör beni. Hor baktık mı karıncaya, kırdık mı kanadını serçenin? Ya nasıl kıyarız insana, ya nasıl kıyarız insana? Sen olmazsan öldürmek ne? Çürümek ne zindanlarda? Korka korka yaşamak ne? Kör olasın demiyorum, kör olma da gör beni. Acıyı bal eyledik, sevgiyi yol eyledik. Geldik bugüne, ekiliriz un geliriz. Bir gider bin geliriz. Beni vurmak, beni vurmak kurtuluş mu? Meryem'in göbeğinden üfürülen ve ölüleri dirilten o beyza elleri unutma. O İsa beyza elleri unutma.